Şeyma Ataman, Zeynep Oynamış,
Fatma Petek Becene, Osman Fırtına.
Hayırlı günler. Ee, bugün e, yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üç, yirmi sekizinci sağlık seyahatimize inşallah bugün başlıyoruz. İkinci grubu götürüyoruz. Çünkü kalabalık bir grubumuz, eşyamız çok fazla. Yaklaşık üç buçuk tonla uçacağız. Ee, aynı uçakta gitmesi mümkün olmadığı için e, inşallah e, bu grubumuzda da kalan eşyalarımızla birlikte uçuyoruz. elli bir kişilik bir grubumuz var. kırkı sağlıkçı, diğeri lojistik grubumuz. İnşallah bu seyahatimizde yedi yüze yakın katarak, dört yüz elli cerrahi ameliyat, iki bin beş yüz, e, iki bine yakın diş çekimi, e, dokuz yüze kulağa, e, müdahale gibi projelerimiz var. İnşallah gerçekleştiririz. Bildiğiniz gibi, e, sadece sağlıkla değil, aynı zamanda bin altı yüz kuyumuz var Afrika'da, e, ve yetimhanemiz var. yirmi altı bine yakında dul yetime keçi teslim ettik. İnşallah bu projelerimiz sağlıklı devam edecek. Teşekkür ediyorum.
Yolculuk bitti. Havadaki kısmı bitti ama bizim için asıl yolculuk şimdi başlıyor. on altı on yedi saatlik bir yolculuk bu. Karayolundan Tesau'ya gideceğiz.
on bir yedi, on iki kırk, on bir doksan altı, on bir yetmiş iki, yetmiş iki, on bir yetmiş beş, on iki on yedi.
Evet.
Şimdi kolilerimizi kontrol ediyoruz. Eksik olmaması çok önemli. Bu konuda İbrahim Başkanımız çok hassas. Tek tek çetelesini tutuyor. Bütün kolilerimiz, onlar da hastalarımız için, personelimiz için çok önemli.
Yani şimdi kolilerden gelmeyenlerin içinde bir tanesinde eğer gözün ameliyatını yapacağım bıçak veya malzeme varsa o çok kötü. Yoksa diğer ye- yemek malzemelerinden gelmeyen olsa çok problem değil. Yani yemeyiz o gün ama Malzemeyle ilgili ilaç ve he, ilaç olursa o zaman beni engelliyor ameliyatımı.
İ- İlaç ve tıbbi cihaz çok önemli. İnşallah onlarda bir eksiğimiz yoktur.
Onun için biz onları bölüyoruz. Bir koli gelmese bile bir başka kolinin içinde bize idare edecek kadar şey vardır, malzeme var. Onun için sıkıntımız yok. Yine ameliyatlara devam edeceğiz. Hiç problem yok.
İnşallah.
Tamam.
Sorarlar diye. Çalışma izninin fotokopisinin gelmesi gerekiyor da bu çok önemli.
Kapıdan tutacaklar mı bize?
He?
Kapıdan.
Kap, burada sorun yok. Yolda dün durdurdular.
Yolda mı doğru?
Arada yani dosyaya giderken.
He.
Onun için acele etmeyin. Biraz şey çıkın.
Tamam.
Tamam, ne olur ne olmaz.
Başkanım, eksiğimiz yok değil mi?
Evet, e, dünden kalan epey bir kolimiz vardı. E, yaklaşık e, altmış sekiz tane vardı. E, bugün de kırk beş tane yüklemiştik. Şu anda dört eksiğimiz var. Çok sorun değil. Yani Niamey'de e, yüz elli yüz seksen koliyle gelip de dört koliniz kalıyorsa çok büyük bir e, özveri var burada.
Eksiğimiz yok.
Tabii bu Türk Hava Yolları'nın özverisi.
İstanbul'da mı kalmıştır?
İstanbul'da kaldı tabii.
İstanbul'da bir sonraki uçakla gelecek inşallah.
Tabii tabii. Birkaç valizimiz var. Onlar gelmedi. Ama kolinin gelmesi tabii ki operasyon açısından çok önemli.
İbrahim abi ben sana şimdi dışarıda
Niamey daha bir yıl olmamıştı ama tekrar kavuştuk, özlemiştik. Evet, yolculuğumuz bitti. Hastaneye geldik ve hastalar sıraya girmişler, bizi bekliyorlar, alkışlarla karşılıyorlar.
الذكرى وطيفك في خيالي يحوم.